Pandemi her şeyi etkiledi. Küresel olarak etkiledi. Eğitim sistemimiz de bundan bigane değil muhakkak. Eğitim sistemimiz de etkilendi. Eğitim sistemimizde şu anda bu dezavantajlı gruplar oluştu. Yani evlerinde tek, köylerinde kısıtlı internet olanlar, evlerinde tek bilgisayar olanlar birçok şeyi öğrenemedi. Derslerin birçoğunu kaçırdılar. Yani dezavantajlı gruplar oluştu. Onun için şu anda işte 8. ve 12. sınıfları devam zorunluluğu getirildi ki haklı bir nedeni var onun. Yani bu gibi şeyde sınavda adil bir sınav olabilmesi için. Bu nedenle burada imkanı iyi olanlar daha avantajlı duruma geçti. Dezavantajlı. Onun için soruları hazırlarken bu göz önüne alınması gerekiyor bunun. Yani burada yoğun olduğu başlangıç dönemindeki dersleri, öğretileri, ders yükünü, puan yükünü düşürtmesi gerekir. Büyük ihtimal bunu eğitimde tartışılıyordur, göz önüne alınıyordur. Ve bu şekilde o dezavantajlara ulaşamayanlara, ilk dönem özellikle ulaşamayanlara destek sağlanabilir. Eğitim sistemimiz bu. Bunlar hani kısa vadeli çözümler. Orta ve uzun vadeli eğitim sistemimizde dijital dönüşüme paralel olması gerekiyor. Yani artık eğitimin bir kısmı, teorik olan kısmı eğitimin online devam etmesi, belli bir oranda devam etmesi kabul edilebilir bir durum. Diğer eğitim sistemimizde diğer değiştirilmesi gereken, yani 21. yüzyıl becerileri kapsamında bu dijitalleşmede muhakkak yazılımcı yetiştirmemiz gerekiyor. Bunlarla ilgili üniversitelerinde yazılım bölümlerini, yapay zeka bölümlerini, bilgisayar mühendisliği bölümlerini yetiştirerek, artırarak bunları küresel bir şey haline getirmesi lazım. Küresel rekabette söz sahibi olabilecek gençler yetiştirmemiz gerekiyor. Yani şu bol miktarda bu kendi dijital platformlarımızı oluşturmamız gerekiyor. Bunlardan kurtulmak için muhakkak adımlar atılmalı. En büyük yatırım alanı bu. Dijital dünyaya yapılan yatırım aslında şey gözüküyor. Yani böyle görünmez, boşa uçuyor gibi gözüküyor. Fakat onlar çok somut. Dijital dünyada sanal gerçeklik diyoruz. Ne kadarı sanal? Bir düğmeye basıyorsun, 10.000 doları oradan oraya naklediyorsun. Bu sanal mı? Değil, gerçek. Aynı şekilde bilgi transferinde de öyle. Yani burada bunlar sanal değil. Sanal bir öğrenme var şu anda. Bu öğrenmeyi sağlayacağız ama bunu mümkün olduğu kadar 21. yüzyıl becerileri içerisinde gençlere dijitalleşme öğretmemiz gerekir. 21. yüzyıl becerilerin ortaya çıkış nedenlerinden birisi de beyin temelli öğrenmedir. Nörobilim Based learning dedikleri, neuroscience based learning dedikleri öğrenme modelidir. Bu modelde ne var? Beynimizde bir şey keşfedildi. İki tane önemli keşif var son 10-20 sene içinde. Nöroplastisite gevşetildi beyinde. Yani beynimiz plastik bir organ. Hızla yeni bilgiler öğrendikçe yeni bağlantılar kuruyor. Yeni kimyasal ateşlemeler yapıyor. Hücre arasında yeni bağlantılar kuruyor. Bunun için yeni deneyimlere açık olmak çok önemli. Muhakkak aynı bilgiyi ezberleyen öğrenciler değil, keşfeden öğrenciler yetiştirmemiz gerekiyor. Kafa yoran öğrenciler, böyle bilginin aşkını yaşayan öğrenciler, öğrenme aşkı olan öğrenciler yetiştirmemiz gerekiyor. Bu proje okullarını ve tasarım atölyelerini artırmamız gerekiyor bunu. Bunlar geleceğin öğrencilerini onlar, yani bununla ilgili adımlar atıldı, sınırlı da olsa adımlar atıldı. Bunları yaygınlaştırmak gerekiyor ve gençlerimiz buna çok ilgi duyuyor, söyleyeyim. Çok hoşlarına gidiyor ve çok güzel. Yani biz 2013'te başlamıştık Üsküdar Üniversitesi olarak Bilim ve Fikir Festivali diye. Yani bütün domates festivali var ama bilim festivali yoktu. Biz onun üzerine bu bir beyin temelli öğrenmede ne vardı? 21. yüzyıl becerisi olarak bugün söylenen eğlenceli ve disiplinli bir ortamda beyin en iyi bilgileri kaydediyor. En iyi öğrenme modeli öyle oluşuyor. Yani bunun için bunu da çocuk eğlendiği, hoşlanarak yaptığı şeylerde kalıcı bir belleğe yazılıyor bilgiler. Hoşlanmadan yaptığı şeyde geçici belleğe yazılıyor, unutuluyor. Bu nedenle bu yeni öğrenme modellerinde de yani eğlenceli ama disiplinli bir ortam sunmak öğrenciye ve bunları ödüllendirmek. Yani korkuya dayalı bir disiplin değil de içinde sevgiye dayalı bir disiplin oluşturmamız gerekiyor. Bunu yaparsak gençler çok kolay uyum sağlıyorlar ve çok kolay harekete geçiyorlar. Yani onun için bizim Doğu kültürünün özelliği biraz korku ve itaat kültürüdür. Doğu, yani bütün Doğu kültürler, Çin'de dahil hepsinde bu kültür taklit etmek zorunda kalıyorsun. Yeniliğe kapatıyor kendini. ABD'nin Avrupa'dan bile önde olmasının nedeni bütün özgürlükçülerin oraya gidip yerleşmesi. Ve orada zihinsel itiraz var, zihinsel isyan var. Ve onlar işte San Francisco'ya toplanmışlar. Silikon Vadisi'nde birçok keşiflerin oradan çıkması tesadüfi değil. Onun için o halde bizim oraya gitmemiz gerekmiyor. O hakikatleri burada canlandırmamız, yaşatmamız gerekiyor.